Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu tarafından başlatılan alışverişini yerel esnaflardan yap, esnafına sahip çık çağrısı sadece Malatya'da değil tüm Türkiye'de ses getirdi. T S O Başkanı Sadıkoğlu, esnafların dükkanlarını bu çağrının afişleriyle doldurmasının ardından ekonominin kalbi Ayakkabıcılar Çarşısı esnafını ziyaret etti ve alışverişini de esnaftan yaptı.
Alışverişini yerel esnaftan yap, esnafına sahip çık çağrısı sözde kalmadı. Afişler Malatya'daki tüm dükkan, mağaza ve iş yerlerine asıldı. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Oğuzhan Ata Sadıkoğlu'nun başlattığı esnafa destek çağrısı çığ gibi büyüdü. Sadece Malatya'da değil, tüm ulusal basında ve kamuoyunda ses getirdi. Başkan Sadıkoğlu çağrının ardından Ayakkabıcılar Çarşısı esnafını ziyaret etti. Neredeyse tüm esnafı tek tek ziyaret etti, sorun ve taleplerini dinledi.
Bizim talebimiz yerelde alışveriş yapmaları. Bugün internetten ya da global yerlerden yaptıkları alışverişin yarın tazesinde, düğününde beraber olabildiği, borç isteyebildiği, adres sorabildiği, beraber oturup beraber kalkabildiği, esnafların kaybolmasıyla beraber global firmaların hiçbir Malatyalı hemşerimize katkısı olmayacak.
Ayakkabıcı esnafı da Sadıkoğlu'na başlattığı destekten dolayı teşekkürlerini ilettiler.
Yani bunların bunların belediyeler bunlara en azından bir ruhsat sınırlandırması getirebilir.
Belediyelerimizle de görüştük. Bunların sınırlama getirmesi. Biraz yaptırımları olması lazım.
Der ki kardeşim bu bölgeye bunu esnaf sanatkarları
Caydırıcı.
Öte yandan Sadıkoğlu kendi alışverişini de esnaftan yaparak bir nevi başlattığı çağrıya destek verdi.
siz ucuza ayakkabı satıyoruz bize.
Esnaf ziyareti sonrası açıklamalarda bulunan T S O Başkanı başlattıkları çağrının ulusal boyuta ulaştığını belirterek farkındalığın Malatya'dan Türkiye'ye yayılması bizleri gururlandırdı dedi.
Bunun için de Malatya halkından özellikle buralardan alışveriş yapıp bu süreçte esnafımızın yanında olması için bir farkındalık yarattık. Bunu da Malatya'dan alevi ışığını yaktık. Dolayısıyla biz burada meşaleyi Malatya'dan yaktıktan sonra tüm oda ve borsa başkanlarımız Türkiye çapında bizden örnek alarak bu noktada bu farkındalığı bilinçli bir şekilde gündeme getirip ilinde kesinlikle esnafa destek istiyorlar halk tarafından. Bu da Malatya adına gurur verici bir proje oldu. Malatya'dan Türkiye'ye yayılan bir proje oldu. Afişlerle yarın bunu billboardlara, televizyon reklamlarına taşıyarak bu farkındalığı Malatya halkına bilinçli bir şekilde ifade edersek birbirimize dayanışmayla bu pandemi sürecinde bu süreci beraber atlatabileceğimiz bir aşamaya geleceğimizin de bilincindeyiz. Yerel esnaftan alışveriş yapanlara hediye çekleriyle destekler vermeyi düşünüyoruz. Ve Malatya'daki halkın yerel esnaftan alışveriş yapmasının önünü açmaya gayret göstereceğiz. Billboardlardan, reklamlardan bunun çeşitlendirilmesi, indirimlerle Malatya'daki hemşerilerimizin yerelden alışveriş yapmasının önünü açacağımızı ifade etmek istiyorum. Ve Türkiye'de Bu projenin örnek olması, Türkiye'de bugün bizden esinlenerek birçok ilde uygulanabilir olması, uygulanıyor olması, bizlerden arayıp billboardları, afişleri yapılış şeklini öğrenmeleri de ayrıca dediğim gibi Malatya adına gurur verici ve Malatya'nın isminin Türkiye'de gündem olması adına Ticaret Sanayi Odası'nın başarısı diye düşünüyorum. Malatyalı zaten her dönem ülke içerisinde farkındalık yaratmış, iki tane cumhurbaşkanı çıkartmışız. Bu noktada Malatya halkının akte vefasına da güveniyoruz. Esnaflarımızı bu süreç içerisinde yalnız bırakmasınlar, bırakmayacaklardır diye düşünüyorum.